Ee, Meltem Hanım, Amerika'da ne kadar kaldım demiştiniz?
Çok uzun yıllar, çok çok.
Ne kadar uzun yıllar çok çok.
Git gel yaptım tabii ama altı yedi yıl olmuştur. Ya genelde New York'taydım. Yani New York'taki gün batımı bir başkadır, böyle çıldırtıcı.
Vallahi Allah'ın güneşi aynı güneş burada da batıyor. Biz çıldırmıyoruz. Siz çıldırıyor musunuz?
Ben hiç çıldırmıyorum. Ben çok sakin karşılıyorum mesela.
Yani abartıyorsunuz yani saçmalık. Bunlar hep yabancılara özenmek. Özentisiniz siz. Özenti. Bu kadının her dediği bana batıyor.
Sana mı bana mı? Sana mı bana mı?
Bora sen de New York'ta okumuştun değil mi?
Hı hı. Hı hı. Evet.
New York'u bilmem Meltem Hanım ama yani Provence da gerçekten inanılmaz bir yerdir. Yani muhteşem bir gün batımı vardır orada. E, Fransız Rivierası'nı da tek geçerim gerçekten. Çok kıymetli yerler, inanılmaz yerlerdir.
Ee, Rüzgar Bey, Riviera bu bizim zeytinyağı Riviera mı?
Efendim?
Ben onu biliyorum sadece siz Riviera'da ya. Gittiniz mi oraya? Ne zaman gittiniz siz oraya?
Ee, ben iki sene önce gittim. Evet, iki sene önce gittim ben.
İki sene önce. Ne güzel. Kıza hava atacağım diye sallıyor.
Sen nereden biliyorsun salladığını?
Ya bu... Bunda Riviera tipi yok. Tabii bu sızma, süzme o tiplerden bu. Aa, biz bir lavaboya mı gitsek?
Ha, evet gidelim. Müsaadenizle.
Tabii tabii müsaade sizin.
Boracığım.
Gidin bir hava alın gelin.
Hadi.
Meltem, Meltem sen gelir misin? Gelmezsen sen ye, daha ye.
Hadi gidin siz. Gidin bir rahatlayın, bir nefes alın.
Ee, tuvalet şurada, şuraya doğru gidelim. Şuradan şöyle, şöyle gittik biz.
Ya size bir şey söyleyeceğim.
Buyurun lütfen, lütfen buyurun.
Ya tabii kadınca bir his ama arkadaşlar benden çok hoşlanmadı galiba.
Ha, e, yok yok olur mu öyle şey canım? Yok öyle bir şey, merak etmeyin.
Ya özellikle Ada. Önceden senin asistanınmış.
Asistanımdı önceden.
E şimdi ne oldu da Tuğçe'nin asistanı?
Ee, biz bir kahve mi söylesek?
Olur patron.
Yemekler de bitmek üzere, ondan sonra hemen kahve içeriz, rahatlarız ha. Hadi bir garsona seslen sana zahmet. Beş tane.
Affedersiniz, bakar mısınız lütfen?
Ye ye sen de ye, bitir. Yemeğini bitir.
Tabii hep böyle olur zaten. Hep böyle olur. Ne olur? Yazlıkta tanışırsın, güzel güzel vakit geçirirsin. Kumsalda gitar çalarsın. Kesin Bora Bey çalmıştır.
Ha, kesin çalmıştır bir de.
Kesin çaldı. Sonra bu ya yazlığı satmışlardır ya Amerika'ya okumaya gidersin. Sonra birden bir ayrılık olur.
Ee,
Yıllar sonra karşılaşırsın.
sonra?
Bakışırsın, gülüşürsün, elleşirsin, fingirdersin derken sonra...
Sonra?
Sonrası bre pehlivan. Tabii. Öğrenmeliyiz Tuğçe Hanım. Fan fini fini fan. Oldu mu olmadı mı öğrenmeliyiz. Öğreneceğiz.
İyi de nasıl öğreneceğiz?
Benim aklımda var bir şey.
Ay asıl ben şeyi anlatmadım, çok komik. Bora hatırlıyor musun karate maceramızı?
<laughs> Sen deyince aklıma geldi bak şimdi.
Ne karatesi?
Ya küçük bir spor salonu vardı, karate kursu. Bora da öyle şeylere çok meraklıydı. İşte oraya gitmeye başladı falan. Orada öğrendiği şeyleri benim üzerimde deniyordu. Kum torbası gibi olmuştum yani.
Bak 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 hareketlere bak bak.
Gereksiz gülüşler.
Hatırladım. Arkadaşlar, siz nereye kayboldunuz? Neredeydiniz acaba?
Ay nerede kaldım? Ha şey, Bora beni bir fırlattı. Diyorum yapma Bora, canım yanıyor. Yok dinlemiyor. Pozisyonlar üstümde deniyor. İlla yapacak.
Ama, ama sen de bayağı istekliydin. Kabul et. Yani çok hırpaladım eyvallah ama sen de istekliydin, kabul et.
Aa tabii istemem yan cebime koy.
Aa ben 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 neler duyuyorum şu an?
Vallahi müthiştim Bora gerçekten. Daha önce hiç böyle bir şey yaşamamıştım.
E tabii. Yaşayamazsın. Zaten yaşayamazsın Meltemciğim. Yaşayamazsın.
Ya bu nasıl bir edepsizliktir ya? Ne anlatıyorsun sen? Bora, Bora Bey maşallah siz de gülerek eşlik ediyorsunuz. Bu, bu nedir yani burada? Hanım, hanım, Meltem Hanım. Sizin mezhepte ne gelişmiş ya? İçinde at koştur.
Ada, ne anladın sen? Yani sen bizim konuştuğumuzdan ne anladın? Ben anlatayım sana bak ne olduğunu.
Aa, anlatma.
Ben küçükken karate kursuna gidiyordum. Sonra da Meltem'de öğrendiğim pozisyonları deniyordumu anlatıyor Meltem. Küçüklük. <laughs> Küçüklük.
Karate mi?
Evet, karate.
<laughs> Siz dövüyordunuz yani.
Eh.
Oh elinize sağlık.
Ha, dövüyor muydum bilemeyeceğim artık. Erkek çocukları hoşlandı, kızların saçını çekiyor falan. Yani onun gibi bir şey.
Tabii. Onun gibi bir şey. Onun gibi.
Ben saçını başını bir olacağım. Az kaldı. Az kaldı.
Patron, patron biz bir dejavu mu yaşıyoruz? Bu iş böyle fulya olayına dönmez değil mi?
<laughs> Aman Allah korusun Rüzgar, ağzını hayra aç. <laughs>
Allah korusun, Allah korusun. Ama kadın kadının kurdu.
Ne?
Efendim?
Ne dedin sen?
Bir şey demedim ben ya.
Bir şey dediniz Rüzgar Bey. Kadın kadını kurdudur dediniz.
Yok canım.
Yok o lafın doğrusu şu. Kadın kadının yurdudur. Sen anlamazsın <laughs> Rüzgar Beyciğim.
Meltem, ne oldu? İyi misin sen? Sen mi üşüdün sanki? Aa, tabii ıslak saçlarla dışarı çıktın, üşüdün. Dedim ben sana evde dedim, burada dedim, hep dedim.
Duş almak zorundaydım canım.
Duş almak lazım zaten tabii şey, havalar çok sıcak ya. Duş almak lazım. Neden zorundaydın?
Ne oldu, çok mu merak ettin? Aşırı terledim, oldu mu?
Bora Bey siz?
Ne ben Ada?
Siz, siz de terlediniz mi? Sıcaklar etkiledi mi sizi de?
Ne demeye çalışıyorsun? Anlamadım.
Yine erkeğin soruya soruyla cevap verdiği anlardan bir tanesindeyiz.
Patron, ne oluyor?
<laughs> Anlasam hiçbir fikrim yok Rüzgar. <laughs> Hiçbir fikrim yok. Ee, yavaş yavaş kalksak mı artık? Kahvelerimiz de bittiğine göre.
Olur.
Hadi bakalım.
Ah, boynum.
Meltem. Ne oldu Meltem?
Ay kas katı kesildi.
Hava kasmaktan kas katı kesildi tabii.
Klimadan oldu galiba ya.
Galiba.
Klima, ya bak klima arkamdan sana bir çarptı şimdi, doğru. E dedim gel buraya otur dedim sana. Dinlemedin ki, dinlemedi, hiç laf dinlemiyor. Hiç Tuğçe Hanımcığım hiç laf dinlemiyor ya. Küçük çocuk gibi, ay. Şimdi hiçbir şey olmaz. Sen şimdi eve gidersin, sıcak bir duş alırsın, bir ağrı kesici, bir kas gevşetici derken zımba gibi olursun. Hadi kalk evine git kalk.
E, yok. Yok yok Meltem sen bizimle geleceksin.
Bizime derken?
Bize, bizim eve.
Bizime de.
Çok pardon, hesabı alabilir miyiz? Meltemciğim, canım sen iyi misin?
Ay çok kötü, çok çok.
Aman.
İyi iyi iyi. Maşallah yok yok bir şey olmaz. İki vur bakayım şeyine.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.